Merhabalar. Bugün gebelikte normal ağrılar konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Bu ağrılar genelde anne adaylarının çoğunda görülebiliyor ve bunun sonucu anne adaylarımıza gereksiz bir endişeye yol açabilmekte. Bu ağrıların en çok görülen formu vücudun ağırlaşması sonucu karnımızın büyümesi neticesinde vücut dengesini sağlayabilmek için sırtı geriye atıyor, baş öne doğru eğiliyor. Bunun sonucunda bazı sinir köklerinde sıkışmalar, bazı kaslarda kasılmalar oluyor. Ne oluyor? Baş ve boyunda, ensede ağrılarımız, kramplarımız ve kolda uyuşmalarımız olabiliyor. Sırtta ağrılarımız, yine kramplarımız olabiliyor. Bel bölgesindeki sinirlerde sıkışmalar sonucu özellikle siyatik sinirde ağrılar ve uyuşmalar olabiliyor. Bel bölgesinde, kalça bölgesinde, basen bölgesinde bacağa kadar vuran ağrılar ve uyuşmalar olabiliyor. Ayrıca rahimin ısınma kasılmaları olabiliyor. Bunlar günde 3-5 sefer, 3'er 5'er dakika aynı mens dönemindeki gibi ağrılar olabiliyor. Bunlar bazen ağrı olarak hissedilir, bazen ağrı ve kasılma olarak hissedilir, bazen sadece kasılma olarak hissedilir. Sıklaşması bizim için önemli. Günde 3-5 sefer, 3'er 5'er dakika olabiliyor. Ayrıca gebelikte bazı sinir sıkışmalarına bağlı da ağrılar olabiliyor. Koldaki bir sinirimizin sıkışması sonucu bizim karpal tünel sendromu dediğimiz özellikle şu üç parmaktaki uyuşma ve ağrıyla karakterize ve özellikle geceleri olabilen bir rahatsızlık olabiliyor. Yine rahmi yerinde tutan bazı bağların gerilmesi sonucu karından, göbek bölgesinden başlayıp aşağıda pelvise kadar inen, özellikle yatakta dönmekle, yürümekle artan ağrı olabiliyor. Yine bebeğimizin büyümesi sonucu karındaki organların sıkıştırmasıyla beraber mide ve bağırsak sisteminde ağrılar, gaz sancıları, kramplar olabilir. Migrenin ilk atağı gebelikte ortaya çıkabilir. Onun için gebelikte şiddetli bir baş ağrısı atağımız olabilir. Bütün bu rahatsızlıklar olduğunuzda lütfen evde kendi kendinize teşhis koymaya çalışmayın. Sizi takip eden hekimin görüşünü mutlaka almanızı tavsiye ederim.